Merhaba, ben Yılmaz. Bugün bugün Marvel karakter Minecraft ama Marvel karakterlerini iş yapacağız. Ve ve şu anda çıkartıyoruz. Yardım eder misin?
Tabii ki.
Evet, siz de abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şu anda açılıyor. Güzel görünüyor. Bu sen kartonu yırtıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi çok güzel, birbirinden güzel karakterler var. Hmm, Superman, ha, Örümcek Adam, Batman, e, Marvel, bir de Zümrüt Steve. Bunun ne olduğu bilmiyorum. Yorumlara yazar mısınız acaba? Evet, şu anda çıkart şu anda çıkartıyoruz. Evet, birinci birinci karakterimiz Spider-Man. Merhaba, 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 merhaba. <laughs> Evet, şu anda bir tane bir tane bir tane yapışkan bir tane kaz, bir tane kazmamız var. Evet, hepsi geldi gördüğünüz gibi. <laughs> Bir dokunuşta hepsi geldi. Evet, burada da Superman kardeş. Ha, merhaba. <laughs> Bu videonun yakışıklısı benim kardeş. Al. O yüzden gidebilirsin. Ve Zümrüt Steve. <laughs> Çok değişik. Ama bunun kim olduğunu bilmiyorum. O yüzden zaten yanımdan, o yüzden yanıma yazmanızı istedim. <laughs> Çok değişik. Evet, burada da malzemelerimiz var işte. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu videoya like atarsanız size güveneceğim. <laughs> Ve bir tane kılıcımız. Ve ve Batman. Ve Marvel ve Marvel karakterinde uzay importulu işte herhalde. <laughs> Penguin'e benziyor biraz. Evet, böyle güllerimiz var.
Evet, güle güle kullan Eren'cim. Hepsi çok güzel.
Yeah. <laughs> Bence çok güzel karakterler. Bakın Batman, Superman. Bakın bu da bir sürü karakter. Batman, Superman, bilmediğim adam ve Zümrüt Steve, Spiderman ve uzaylı uzaylı İmparator. Uzaylı olduğunu anladım çünkü aslında tanıyorum ama <laughs> ismini bilmiyorum. Ama uzaylı uzay ama uzay imparatorum ben. Bana saygı duyun. Wow. Evet, bu da şey. Arkadaşlar bunlar yapışıyor ya. Yapıştı. Bak. <laughs> Kanalıma like atıp abone olmayın. Takip etmeyi de unutmayın. Ve görüşürüz. Bye bye.